Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun zamandır video atamıyorum. Neden? Çünkü sekizinci sınıfım ve L G S'ye çalışıyorum. Çalışıyorum derken yani gibi gibi. Bugün de biraz ders çalışma vlogu çekeyim dedim. Şimdi madde madde ve ara ara çekeceğim çünkü çok vaktim yok. Şimdi ilk maddeye geçelim. Şimdi ilk maddemiz benim e, fen hocam. Derste genelde konu anlatıyor veya test çözüyoruz. Ee, bize yazı atıyor WhatsApp üzerine. Şimdi biraz onları yazacağım. beş sayfam kalmıştı on bir on iki sayfadan. Şimdi onları bitirmeye çalışacağım. Ara ara çekeceğim. Dediğim gibi çok vaktim yok. Potasyum hidroksit. Potasyum. Çok tatlı. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Çünkü yazdım bayağı. Şimdi diğer maddemize geçelim. Maddemizi söylemeden önce acıktım, gidip yemek alayım bari. Ya da şöyle yapalım.
Pasta aldım. Şimdi diğer aşamamızı söylüyorum. Diğer aşamamız buraları toplamak. <laughs> Topladım. Şimdi kendime yaptım. Yani Nutella kaptan yaptım. Şöyle vitamin içeceğim. Şimdi gerçekten ikinci aşamamızı söylüyorum. İkinci aşamamız test çözmek. Test kitabını alıp geliyorum. Hangi ders? İnkılap çözelim. Geliyor. Geldi arkadaşımız. Şimdi bunun çözmediğim için hocamız da kızdığı için bundan çözeceğim. Buraları çözmüşüm hocam istediği için. Ben ne kadar çözmüşüm ya. Evet, buradan devam edeceğim şimdi. Geçelim.
Şimdi arkadaşlar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı soruyu kontrol edeceğiz. Bakalım ne kadar doğru çıkacak. Bursa, Adana, Adana, Bursa, Bursa, Adana, Adana, Bursa. Arkadaşlar on altı soruda bir, iki, üç, dört, beş tane yanlışım var. Aynen beş tane yanlışım var. Gerisi doğru. Şimdi e, ne çözsem? İngilizce çözelim. Geçelim. Hı. Niye açık? Şunu daha yeni aldım sayılır. Burada çözeceğim. Daha birinci ünitedeyim çünkü yeni aldım. Gitti. Circle the word with a different meaning. Kelimeyi farklı bir anlama getirin. Ha? Body, desert, time, talk, content, made, beverages, place, agar, enemy, drink, beverage, drink, dessert, awesome, funny. Bunu geçelim. <laughs> Record the sentence to make dialogues. Ee, diyalog oluşturmak için yeniden sırala. He, anladım.
Hi Emma, I'm fine, thanks. Ben iyiyim, teşekkür ederim dediğine göre Hi Linda, how are you? Hey ile başlaması lazım. Hey gitti. Sonra Hi Emma, I am fine, thanks. O, thanks. Thanks. C. E, Saturday afternoon. Ee, no. Tamam. F ile devam edecek. No, not at all. Why? Neden diyor. Diyor ki ben Helen, I am meeting Helen and Amy to have lunch. Do you want to join us? Katılmak ister misin? Evet. Ya, yani bundan dört A. Okay. Yok. Yeah, that would you what time shall we meet? E. Ne zaman buluşacağız? At on iki otuz. <laughs> Half past, half past two. Unuttum. Tamam, Bursa. Okay, Linda, see you on Saturday. Basit. <laughs> Diyalog iki. Bakalım buna. Really, why not? That's so... Ben bunu nasıl anlayacağım? My cousin on see us on Saturday. D. I'm having a party. Join us, Alice. Ee, bence D ile başlıyor. I'm having a party. Would you like to join us, Alice? Gerçekten mi? Neden olmasın? I'm sorry, but I can't. Bunda biraz takıldım. Bunu hocaya sorarım. Şöyle bir kalsın. Geldik diyalog üçe. <coughs> Chicken. Aa, şey yapacağız. Hello, may I take order? Denizli ile başlaması lazım. Ee, siparişinizi alabilir miyim? Mi diyor acaba? Ee, main course. Tamam, tamam. C ile devam etmeli. Okay, what would you like to have main course? Main course iyi de ana menü. Ana şey galiba. Bence C ile değil de Adana ile devam etmeli. Bunda da takıldım. <laughs> Geçelim.
Burada ne diyor? Put the sentence into the correct box. Doğru kutulara yerleştir diyor. Doğru kutuya koy. Ee, before making invitation. Davet yapmadan ya da etmeden önce making invitations or invitation. Invitations or suggestions. Davet öneri yapmadan önce galiba. Accept kabul etme, refuse reddetme. Bakalım. I'd love to but I'm busy. Bu reddetmiş. A'ya reddetmeye koyalım. Do you want to go cinema tonight? Davet öneri yapıyor. Yani burada Bursa olması lazım. That's awesome. C. Accept yani kabul etmek. What are you doing tomorrow? Bugün ne yapıyorsun mu diyor. Öyle bir şey diyor. O zaman D. Yani davet yapmadan önce, davet etmeden önce. What are you doing tomorrow? Ha, bunu söyledim. Sure, that's fun. Kulağa harika geliyor. Kabul etmiş. Yeah, why not? Neden olmasın? Are you busy in this Saturday? Meşgul müsün? O zaman davet etmeden önce. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Öneri. H. Oh, I'm sorry I can't. Ben katılamam diyor refuse. Yani I tarafı. I can't miss the change. Bu da katılamıyor. Bunu anlamadım ama katılamıyor. No thanks for the invitation. Hayır, davet ettiğin için sağ ol. C ile K buraya gidiyor. Why, why don't we have any party on Saturday? Gelmek ister misin diyor. O zaman L'ye gidelim. Sorry, I am not interested in football. Futbolu varmış galiba. Gelemiyor o zaman M. Tamam. Are you doing anything this evening? Bu akşam planın var mı gibi bir şey soruyor. O zaman ne? Shall we go to the concert tomorrow? Birlikte diyor şeye gidelim mi? Davet ediyor. Do you have any plans tomorrow? Planın var mı? P. Bu da bitti. <laughs> Yine geldik bir şeye. Diyalog doldurmaya şöyle. Yapalım. Are you doing anything Saturday? No, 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 no. You, would you like? Adana. I'd love to, but, but demesi lazım. Ee, alright, how about e, attend? Attend. Katılalım mı? Ee, alright, how about the pop concert? üç. Who, who's when?
Ee, when olması lazım galiba. Concert is it? Kimin konseri? Dur. Dört. Who. Who who. When değil who. Bir dakika. Bitirdim. İngilizceden de bu kadar yeterli. Şimdi test çözmeyelim. Bir dahaki aşamayı şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar, şimdiki aşamayı doğrulayacaksınız. Kitabımı yazacağım. Evet, kitap yazıyorum. Bu birinci kitabım, gördüğünüz şöyle yapılır. Gördüğünüz gibi dolu. Bundan biraz yardım alarak ikinci kitabıma devam edeceğim. Daha yazmadım. Şimdi geçelim. Evet, bir bölüm yazdım. Şimdi kitap okuyalım. Arkadaşlar, kitabın adı bu. Okumaya başlayayım. Bir dakika, babam çağırıyor. Siyah havuç ve ona yaptığım sosu yiyeceğim. Devam edelim. Bu kadar yeterli. Şu kadar sayfa okudum. Bence yeterli. Şuraya koyalım. Şey ayrıcını. Annem geliyor. Şimdi ders programı hazırlayalım. Bakalım neler varmış. Fen, İnkılap, Türkçe, İngilizce, Matematik. Fen, İnkılap, Türkçe, İngilizce, matematik, not defteri, okuma kitabı, boşça, e, kalem kutuluk, çanta. Şimdi hepsi içine dolsun. Hadi git bakalım. Huh.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah güzel çekebilmişimdir. Ee, belki oyun videosu da çekerim, çekebilirsem, yatmazsam. Onu da peşinden atarım. Hoşçakalın.